Evet arkadaşlar, programımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu videoda güncelleme ve silme butonunu yapacağız. Şimdi güncelleme butonuna geldiğimizde F R N cari listesi işlem eşittir cari güncelleme diyorum. Ondan sonra dim x as long for x eşittir iki to bir milyona kadar git. If sheets cari listesinde range a'nın x'inin value'su eşittir L S T cariler list L S T cariler nokta list index virgül sıfır ise for'dan çık. İlgili carinin sayfadaki yerini bulduk. Text'te cari kodu nokta value text'te adı soyadı nokta value text'te cari adı text'te adres il ilçe value text'te ilçe nokta value text'te E-Mail telefon fax E-Mail telefon fax nokta value kimlik no vergi no vergi dairesi kimlik no vergi no ve müşteri tipi. Şunu kopyalıyorum. A'dan M'ye kadar verilerimiz vardı. Kontrol S kaydettim. Şunları değiştiriyorum. I, R, K, L ve M. Kontrol S kaydettim. Önce bir cari ekleyelim. Alper Akdağ, firma adı A B C Holding, adres merkez Ankara olsun. İl Ankara, ilçe Altındağ, E-mail alperet akdağ nokta com, telefon sıfır beş elli beş. Şöyle rastgele bir numara sallıyorum. sıfır üç on iki, kimlik numarası şu olsun. Vergi no Vergi carisi altında açık hesap kaydet diyorum. Buraya basıp güncelle dediğimde firmanın bilgilerini getirdi. Ama looked'ları bunların evet açık. Çalıştırıyorum. Şu an buralar aktif değil. Kaydetme işlemi yaptıktan sonra buraların looked'ları açık kalıyor. Bunları tekrar kapatması lazım. Onu unutmuşuz. Ee, onu nereden alacağız? Şunları kopyalıyorum. Kaydet butonunda şura bittikten sonra bunlar true yapsın tekrar. Ki kaydetme işlemi bittikten sonra e, buralar tekrar yazılamaz durumda gelsin ki ekleye basmadan düzenli bir e, şey yapılabilsin yani. Mesela şöyle rastgele doldurayım buraları. Kaydet dedikten sonra, temizledikten sonra tekrar buralar kilitlensin. Tamam. Herhangi birini seçtim. Birinci seçelim. Güncelleme geldi. Bunların da tekrar açılması lazım ki güncelleme yapabilelim. Kaydet butonunun içerisine yazdığımız ekleden alalım. Eklede hazır false olanları var. Güncellemeye geldim. Ve bunları da false yapsın. Çalıştıralım. Güncelle dedim. Evet, düzenleme yapabiliyoruz. Hepsini de burada değiştirebiliyoruz. Tamam. Şimdi kaydet butonunda ne demiştik? Cari listesi cari kayıt ise şunları şunları yap demiştik. Bunların hepsini kopyalıyorum. Şöyle aşağı geldim. Cari kayıt güncelleme prosedürü. Güncellemeye bastığında şartımız şuydu. Şunu alıp güncelleme olarak değiştiriyorum. Buradaki değişkenleri de x, y soru sor iki olarak değiştiriyorum. Sor iki, sor iki. Cari bilgileri güncellensin mi? Güncellensin mi? Cari kayıt güncelleme diyorum. Bunları Y yapmıştık. Tabi bu L S T cariler nokta list L S T cariler nokta list index virgül sıfır olacak.
X'leri Y olarak değiştiriyorduk. Bu bir güncelleme işlemi olduğu için burayı arttırmıyoruz. Cari bilgileri güncellendi. Kontrol S'le kaydettik. Ondan sonra güncelleyelim. Alper Akdağ güncelle dedik. Alper Akdağ iki. Hepsinin sonuna iki ekleyelim. Bundan nakit olarak değiştirelim. Kaydet dedim. Cari kayıt güncellensin mi? Güncelledi. Temizledi. Ve buralarda tekrar kilitlendi. Bakalım sayfaya. O şekilde mi kaydetmiş? Evet. Hepsinin sonuna iki eklemiş. Burası zaten combo box. Ondan sonra bir de sil butonunu yapalım arkadaşlar. Buraya diyorum ki dim x as long for x eşittir iki to bir, iki, üç if sheets cari listesinde A hücresindeki cariye ait kod L S T cariler list box'ındaki list index değeri sıfır ile eşleşirse ki sıfırda list index sıfırda carinin I D değeri var. Eşleşirse for'dan çık diyorum. Sonra devam diyorum. Daha sonra sheets cari sayfasında o bulduğun cariye ait satırın A'dan M'ye kadar kayıt yapıyorduk. A'dan M'ye kadar olan kısmını sil. Daha sonra shift delete shift iki nokta üst üste eşittir x l up dedik. Daha sonra carileri listele. Daha sonra temizle butonu yok. F R M mesaj label mesaj caption eşittir cari hesabı silindi desin. Daha sonra bunu bize show yapsın, göstersin. Çalıştırıyoruz. Sil diyorum. Cari hesabı silindi ama bize soru sormadı. Dim sor as byte, onu unuttuk. Sonra eşittir M S G box M S G box cari hesap bilgilerini bilgilerini silmek istiyor musunuz? V B yes no diye seçenek sunsun. Yanlışlıkla basmış olabiliriz. ikiye konumlansın. Yani hayır butonuna cari hesap silme diyoruz. Daha sonra if sor eşittir yedi ise şunu da ekleyelim. Sil dedik. Soru soruyor. Evet diyoruz. Sildi. Sil diyoruz. Soru soruyor. Evet dedik. Sildi. Cari hesap güncelleme ve silme işlemi bu şekildeydi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herkese iyi çalışmalar diliyorum.